Herkese merhabalar. Ben diş hekimi Halil İbrahim Gür. Bugün diş hekimliği öğrencileri, yeni mezunlar için sürpriz sorularımız var. İyi seyirler. Karıştır, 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 karıştır.
Evet. Dur. Elimizde sürpriz sorular var. Bu sürpriz soruları hekimime yönelteceğim. İçerisinden bir tanesini seçeceğiz, cevaplayacağız. Bu sorularda bütün öğrenciler, yeni mezunlar, işte özelde çalışıp devlete geçmek isteyenler, devletten özele geçmek isteyenler. Şöyle yapıyorum, karıştırıyorum.
Karıştır.
Soruları ben hazırladım tabii ki de.
Çek bir tane. <laughs>
Evet, çekiyorum bir tane soru. Evet hocam, herkesin merakla beklediği soruyu ilk başta çektim yani. Diş hekimi olarak ne kadar kazanıyorsun?
Ya şimdi ama bu nasıl olacak şimdi, nasıl anlatacağım bunu? <laughs> Diş hekimliğinin özelde gerçekten özellikle yaz aylarında güzel kazançları vardır. Miktarı şu anda tam söyleyemesem de.
Hocam düz hesap konuş ya.
<laughs> Yani şu an zaten zaten ayda 1 milyon kazansa bir diş hekimliğini yapıyor.
Ayda 1 milyon kazanıyor musun?
<laughs> Şimdi arkadaşlar, devlet hastanesinde çalışan diş hekimi arkadaşlarımız şu anda bu videonun tarihi 24 Mart 2024. Yani şu anda devlette çalışan diş hekimi arkadaşlarımız ortalama 70-80 bin civarı kazanıyor pratisyen hekimler. Ha tabi uzmanlar ortalama 100-110 bin lira civarında benim bildiğim kazanıyor. Özelde bu miktar masraflara ve giderlere bağlı olarak 10 bin liradan 300 bin liraya kadar değişebilir. Daha fazla olabilir, daha az olabilir. Yaz aylarında kazanç artar çünkü gurbetçi hastalar geliyor, işte implantlar, zirkonyumlar vesaire, bunlardan dolayı kazanç değişkenlik gösterebiliyor. Ama özelle tutunursanız güzel paralar kazanabilirsiniz. Tabi bunda yaptığınız iş, iletişiminiz, hasta ağınız çok önemli. Tam bir cevap veremedim ama ortalama bu şekilde.
Teşekkür ederim. Bence yeterli bir cevap oldu. Evet. Açıyorum. Evet. Burada güzel bir soru var yine. Tekrardan üniversite sınavına girecek olsaydın tekrardan diş hekimi.
Kesin diş hekimi olurdum. Net.
Net.
Ya şu anda ben mesleğimi çok seviyorum. İnsanlarla uğraşmak, tabi bazen problemler yaşasak da ki her meslektaşımız yaşıyor bazen ama mesleğimi seviyorum. Yaptığım işlerin sonrasında hastaların mutluluk ifadesini seviyorum. İnsanları memnun etmeyi seviyorum. Diş hekimi korkusu olan hastaların diş hekimi korkusunu yenmeyi seviyorum. O yüzden ben mesleğimi sevdiğim için şu anda tekrardan üniversite sınavına girsem kesinlikle diş hekimliği yazarım. Ben ilk başta tıp fakültesi istiyordum. Diş hekimliği geldi. Ama şu anda olsa direkt ben başta diş hekimliği yazarım. Günümüzde diş hekimliği fakülteleri çok fazla var. Çok fazla mezun veriliyor. Piyasada tutunmak gerçekten kolay değil. Ama ben yine de diş hekimliğine her zaman gibi aşığım.
Evet.
Evet.
Forever diş hekimliği diyorsun yani.
Evet, kesinlikle.
Evet hocam. Ben burada zaten bir sorumuz daha kaldı. Evet. Şimdi peki üniversite öğrencilerinin çok merak ettiği bir soru var.
Evet.
Kesinlikle. Üniversite mi zor, çalışma hayatı mı zor?
Yani bence üniversite daha zor. Çünkü üniversitede bizim pratik ve teorik eğitimi çok yoğun bir şekilde biliyorsunuz ki sizde devam ediyor. Yani hem pratik dersler hem teorik dersler, hastalarla uğraş, barajlarını tamamla, barajlarından sonra sözlü sınavlara gir, yazılı sınavlara gir, birçok şey var. Yani çalışma hayatı, işin gerçeğini konuşalım. Hem para kazanıyorsun, hem insanlarla muhatap oluyorsun, yeni kişilerle tanışıyorsun, sosyal hayata katkı sağlıyorsun. O yüzden çalışma hayatı bence daha güzel. Hani zorluğu elbette var ama bana soracak olsanız çalışma hayatı daha eğlenceli. Üniversite hayatı bence zor. Tabii zor bölümler var ama çoğu fakültedeki gibi üniversite hayatımız çok rahat geçmiyor. Hep ders uygulama işte, evet.
Uygulamalı hocam. Yani sürekli uygulama olduğu için.
Tabii sürekli uygulama oluyor bir de Mehmet. Mehmet İncekara Bey. <laughs> Yani sürekli böyle pratik dersler, yani pratik stajlarımız, işte hasta bulmaya çalışıyorsun. Yani gerçekten hayat çok zor. Öyle yani.
Evet, teşekkürler. Ve geldik son sorumuz hocam. Evet, burada hatta bizim zamanımızda bir video çekmiştik. <laughs> Geldik en önemli soruya. Özel mi, devlet mi? Bu yeni üniversite mezunları için veyahut da öğrenciler için ya da devlette çalışıp işte özeli düşünenler için tam karşıtı yani.
Birçok kombinasyon var.
Birçok kombinasyon var.
Şimdi şöyle bahsedeyim bundan.
Özel mi, devlet mi?
Bunu aynen sosyal medya üzerinden de ayrıyeten hani Konya'daki öğrenci arkadaşlarımızdan da soranlar çok oluyor gerçekten. Özel mi devlet mi olayı? Şimdi özel, ben özeldeyim. 4 yıldır meslekteyim ve full özelde çalıştım. Şu anda kendi kliniğim var. Özel sektör kullandığım malzeme açısından, hani kaliteli malzeme kullanma açısından, kendini geliştirme açısından çok iyi. Yani istediğin malzemeyi kullanabiliyorsun. Genellikle bunu kendi yerin olduğu zaman daha rahat yapabiliyorsunuz. Yani özel sektör de ikiye ayrılıyor aslında. Bir kendi kliniğin, bir de başka bir yerde çalıştığın klinik. Kendi kliniğinde istediğin malzemeyi kullanabilirsin. İstediğin işçilikleri çıkarabilirsin. Eğer hasta ağın kuvvetli olursa güzel paralar kazanırsın. Başka bir özel klinikte çalıştığın zaman bu biraz da çalıştığın yerdeki hekimlere bağlı bir şey. Hani sana destek olup senin kendini geliştirmene yardımcı olan bir klinikse oradan da keyif alırsın. Özelde mesela bir de çalışma saatlerini kendin belirlersin genelde. Bazen gece 2'ye kadar çalışırsın, bazen hiç çalışmazsın bir gün mesela tatile gidersin birkaç gün. Tabii tatile gittiğin zaman klinik çalışmadığı için maddi kaybın olur biraz. Yine de özelde her şeyi kontrol etmen gerekiyor. Gelelim devlete. Devlet hastanesinde zaten belli bir çalışma saatin vardır. Hafta sonları tatildir. Şu an devlet daha güzel paralar veriyor. Yani biraz daha böyle hayatı daha durağan yaşarsın. Durağandan kastım şu, yani belli saatlere çalışırsın, sonraki hayat full senin. Birçok avantajı ve dezavantajı var birbirine göre. Mesela bu günümüz şartlarına göre değişebiliyor. Örnek veriyorum, ben üniversiteden 2020 mezunuyum. 2015'te girdim. 2015'te girdiğim zaman hiç atama sıkıntısı yoktu. Ama mezun olduktan sonra iki kere atanamadım. Atama sıkıntısı olmaya başladı.
Tabii ben bu şekilde devlete bir yönümü çevirdim ama pişman değilim. Fakat mesleki yıpranma olayı arttığı zaman biraz da devlete doğru kayıyor. Tabii bir de şey de var bu arada. Sorumuzda yok ama onu unutmuş galiba Mehmet arkadaşımız ya da ben unutmuşum. Bir de uzmanlık olayı var bizde. DUS için zaten biliyorsunuz.
Ha, evet. DUS olayı.
Yani uzmanlık da çok mantıklı aslında. Bu üçgeni uzmanlık, devlet ve özel üçgenini sizin yerinizde olsam o andaki ülkenin şartına göre belirlerim. Hani bunu mezun olmadan önce düşünmek biraz ilerleyen zamanlarda planlarınızı değiştirebilir. Elimizden geldiği kadar birkaç şeyden bahsettik. Tabii videoların devamı gelecek. Biz de her gün yeni yeni şeyler öğreniyoruz hala meslek içerisinde olduğumuz halde. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorumlara bırakın. Yorumlardan biz sorduğunuz sorulara cevap vereceğiz elimizden geldiği kadar.
Evet.
İyi günler.
Hoşça kalın.